Babamı getirdik buraya. Annem hiç bakmıyor. <laughs> Şöyle yürüyor. Demirin üstünden.
İlk defa geldim buraya. İlk defa çıktım şu an. Önceden de çıkmıştım var cam terası ama işte insanda yine de korku oluyor ister istemez. O yüzden bizde de bir heyecan falan oldu. Bence gelmeli çünkü korkmaktan yana iyice heyecan verici bir şey. Adrenalin daha tutkulu bir şey yani. <laughs> Herkesin gelmesini isterim.
İçişleri Bakanlığımızın yayınlamış olduğu genelgeden sonra zaten e, cam terasımızı ziyaretçiye kapatmıştık. E, Bu zaman zarfında burada olan eksiklerimizi tamamladık. Normalleşme süreci başladıktan sonra da e, burada gerekli olan her türlü tedbiri aldık. Gelen ziyaretlerimiz için hem sosyal mesafe hem el dezenfektanı, maske, bütün teminlerimizi sağladık. Tabii bu normalleşme süreci devam ettiği müddetçe gelen ziyaretçi sayımız şu anda fazla değil. Çok kısa bir zamanda. bir Haziran'dan bu zamana kadar üç bin kişiyi ağırladık. Ama inşallah bütün herkesi burada burayı görmeye davet ediyoruz. Çünkü böyle bir cam teras Türkiye'nin e, yükselti olarak hiçbir yerde yok. E, çok da güzel bir manzarası var. Zaten şu anda e, yan tarafta bulunan binamızın da Orman Bakanlığı tarafından ihalesi yapıldı. Burası da tamamdan sonra daha fazla kişiye hizmet edeceğiz burada. Ekibimizle beraber herkesi bekliyoruz. Biz hazırız. Turlarla falan görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Ama turlar başladıktan sonra restoran kısmını da aktif hale getireceğiz. Temizliği falan her şeyini yaptık. Hazırız. Hediyelik eşya dükkanımız zaten çeşitlerimizi artırdık. O da hazır. Torul Cam Teras her şey hazır. Sadece ziyaretçilerini bekliyor.